Aa!
Ay Poyraz!
Aa, gözüm ya!
Ne yapıyorsun ya? İyi misin?
Aa, gözüm, gözüm, gözüm gitti gözüm.
Bak dur. Sen... Of!
Gözüm.
Bana bak, bana bak. Ne yapıyorsun sen burada?
Sürpriz yapacaktım ya.
Yaptın, sürpriz yaptın. Kalk, kalk bakayım, iyi misin?
Aa.
Bak bakayım, aç. Bakabiliyor musun?
Ah, ah.
Aç bakayım.
Ah, şimdi seni gördüm daha iyi oldum. Ah.
Kalk. Nasıl girdin ya sen buraya?
Oh. Ay bunun ne önemi var şimdi? Seni çok özledim. <laughs> Ay gözlerim ya.
Kalk bakayım.
Çabuk sirke getir, sirke ya da o mide ilacından, ikisi de olur.
Ne işin var senin ya? Aa tamam tamam getireceğim.
<laughs>
Damla getireceğim. İyice aklımı aldın ha.
Halime bak ya.
Kalk hadi kalk.
Kör oldum galiba.
Sana bir şey olmaz.
Kör oldum galiba.
Kalk geç otur şuraya, damla getir.
Ah.
Abartma, kalk hadi. Geldim.
Ah.
Bak şimdi şunu damlatayım, acını alacak şimdi.
Ah, yaktın beni ya.
Dur dur bekle. Şunu...
Perdeyi çek, perde içerisi gözükmesin. Oh.
Aç bakayım gözünü. Aç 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 aç.
Ah.
İyi gelecek şimdi, bekle. Hah.
Hmm.
Bir de şunu.
Of Ayşegül ya.
Hah tamam. Al şunu al.
Ah.
Nasıl cesaret ettin buraya gelmeye ya?
Of, ne yapayım, göz bu işte, görmek istiyor.
Göz görmeyince gönül katlanır diye bir laf var, duydun mu sen hiç?
Hayır ama gözden ırak olan gönülden de ırak olur diye bir laf biliyorum bak, çok iyi laftır.
Poyraz. Bir müddet görüşmeyelim ne olur.
Dayanabilir misin?
Hayır. Ama mecburuz.
Ayşegül. Ben hayatım boyunca tutunacak bir dal aradım. Bütün hayatım boyunca. Şimdi onu bulmuşken böyle bırakmayacağım.
Böyle konuşma ya, ben buradayım. Bir müddet yurt dışına çıktım varsay. Bir müddet burada yokum varsay, o kadar.
Beni korkutan yokluğun değil ki. Beni korkutan yokluğuna alışmak.
Hadi git. Kimse görmeden git artık.
Hiç öyle bir şey yok. Bu gece hiçbir güç çıkartamaz beni bu evden. Güneş doğana kadar buradayım. Sen de ne yapmak istiyorsan yap, istiyorsan git yat uyu. Ben de izlerim seni. Buradayım. Nokta.
Sprey asabiyet mi yaptı sende biraz?